<sighs> Ya Tuna, bu kadar çizgi, yani bu kadar çizgi romandan süper kahraman işi artık bir noktada bitmeli mi acaba ya?
İhtiyacımız var mı? Bu kadar.
Yani şu an sen demesen bu videoyu bile aslında hiç çekesim yok, konuşasım yok. O kadar. Beni bile ki sen bana dersin yani ya konuşmayalım bunu dersin ama yani ben tükenmiş ve bitmiş hissederken.
Evet, ben baştan demiştim Moon Knight'ı konuşmayalım diye.
Yani
İlla çok bir malzeme verirse sonunda konuşuruz demiştim. Malzemeyi kötü anlamda verdiğini düşünüyoruz herhalde karşılıklı. Ondan bahsedeceğiz. Marvel artık, Marvel Film Universe yani artık sence de görsel bir çizgi roman dünyası haline geldi mi artık? Yani çizgi romanlarda biliyorsun malum artık böyle sarpa sarınca, paralel evrenler bilmem ne olunca hani cılkının cılkı çıkar orada. Yani saçma sapan hikayeler işlerler. Sanki biraz hani o raddeye mi gidiyor Marvel Film Universe diye düşünmeden edemiyorum.
Moon Knight'ın sezon finalini konuşuyoruz arkadaşlar bu arada. Bunun bile sunumunu yapasım yok. O kadar bütün hevesim kaçmış durumda. Şöyle bu sorduğun soruya hemen cevap vereyim. Abi bir kere ben sana baştan beri Marvel sinematik evreninin mantıksızlıklar ve tutarsızlıklarla dolu olduğunu ve yani biliyorsun yani kanalı açtığımız günden ve seninle tanıştığımız günden ve seninle geek muhabbetler yapmaya başladığımız günden beri ben Marvel sinematik evreninin ciddiye alınmasının saçma sapan bir şey olduğunu ve hiç mantık aranmaması gerektiğini ama yine de Marvel'ı yapan adamların, Marvel sinematik evreni yapan adamların yani bir şekilde hayır bizi ciddiye alın, bizi ciddiye alın falan gibi işler yapmaya çalışıp sonra hop hayır bizi ciddiye almanıza gerek yok falan diye işi hep içine ettiğini savundum bugüne kadar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamam mı?
Ya açıkçası Endgame'e kadar bir şekilde suspension of disbelief şalterimizi güçlendirdi bizim, besledi.
Endgame'e kadar. Endgame dahil değil.
Evet, katılıyorum.
Endgame artık, Endgame şuydu yani. Arkadaşlar karnaval başladı. Saçmalama karnavalına başladık. Hepten artık hiçbir şey umurumuzda değil falan.
Yani ama şöyle de söyleyeyim yine de
Zaten Iron Man ölmüş. Kaptan Amerika pörsümüş. Yani bundan sonra hiçbir şey umurumuzda değil diyormuş meğersem orada.
yani ama şunu da söyleyeyim. Yani Eternals'tan. Ben Eternals'ı beğeniyorum ama senaryo anlamında söyleyeyim yani senaryonun inşa ettiği yapı anlamında söyleyeyim. Eternals, Moon Knight ve Doctor Strange'i de izledikten sonra yani bunların yanında Endgame pürüpak kalıyor yani onu da söylemek zorundayım. Yani
Olabilir, olabilir. Yani hiç olmazsa Endgame'i şu kurtarabilir. Yani bütün bildiğimiz karakterlerin, 10 senelik karakterlerin saçma sapan da olsa bir finali oluyor yani mevzu.
bir finali oluyor.
Evet. Moon Knight'a gelirsek çok kötü dizi. Bu ne saçma sapan bir şeydi ya.
Ne salak bir şeydi oğlum. Bir saniye, ben şunu söylemek istiyorum çünkü birazdan söyleyemeyeceğim sinirim. Ya sen oradan buraya uçan adamların anlatıldığı, seviyorum ama yine de söylemem lazım. Yani severek söylüyorum bunu. Saçma sapan mevzuların anlattığı, benim umurumda da olmayan aslında bu kadar isyan etmeme rağmen evrensin. Bir ne diyelim buna, işte franchise diyorlar ya artık, Türkçesini bilmiyorum.
Zaten o yüzden popcorn olarak izliyoruz, seviyoruz.
Ya sen niye din mevzularına giriyorsun? Sen kimsin lan? Ne anlatıyorsun oğlum bana ya? Ya Thor'da dedin ki bunlar uzaylı. Bunlar bir ırk.
Hı.
Bunlar çok güçlü. Yani elf gibi düşün bunları. Uzun yaşıyorlar.
Ha, evet.
Kuvvetliler. Hepsinin işte büyüleri var. Büyü denilen şey de daha farklı bir mevzu aslında işte uzayda.
Hı. Hı.
Dedin.
Hı.
Ha bunu yedim ben. Evet, okey, mantıklı.
İşte şeyi de öyle yapsana işte. Mısır tanrılarını da öyle yapsana.
Bayağı bunlar, bak ben en son çocukken, yani arkadaşlar bunu da söyleyeceğim. Yani bizi tanıyorsunuz artık izleyiciler. Biz inançlı, dindar insanlarız, tamam mı? Ben bunu katmıyorum ama buraya. Ben başka bir şeyden bahsedeceğim. Yani bizi de tanıyın, bilin diye söylüyorum. Biz Müslüman ve inanan ve dindar insanlarız. Ama ben şu an bununla yargılamayacağım bu mevzuyu. Çünkü zaten ona yargılarsan hiçbir şey izleyemezsin.
Hı.
Ama şunu söyleyeceğim. En son çocukken Mumya'nın ikincisinde işte Anubis ordusu saldırıyordu ya şeylere, insanlara.
Hı hı.
Ben şöyle bir şey demiştim çocukken. Aa bunlar ne anlatıyor lan? Meğersem Mısır tanrıları gerçekte öyle tanrılar var mıymış demiştim, tamam mı?
Hı. Hı. Hı.
Bu dizi de aynı şeyi yaptı.
Hı hı.
Yani benim yani bana şunu diyorsun sen aslında alttan alttan. Senin inandığın dinlerin hepsi yalan.
Hı.
Öyle tanrılar marılar yok.
Hı.
Bunlar gerçekten tanrı. Yani bu Mısır mitolojisi varmış ve gerçekten de bu dizinin anlattığına göre bunlar hakikaten Mısır mitolojisini anlatılan her şey doğruymuş meğersem.
Hı. Hı.
Mit değilmiş bunlar veya bunlar uzaylı değilmiş dedin bana yani. Ben de diyorum ki sen kimsin lan bana din anlatıyorsun ya? Eternals'ta da yaptın bunu zaten.
Şimdi bak niye böyle bir yola girdiklerini anlayamıyorum. Aslında son iki bölüme veya son iki bölümü, son bölümü neyse ona kadar hala kıvırabilirdin. Şöyle kıvırabilirdin.
Kozmik varlıklar da ya.
Kozmik, he, manevi varlıklar.
Stargate'deki gibi.
Ha, kozmik varlıklar, soyut varlıklar ama güçleri var. İşte bir bilinçler, bilmem neler. Yani aynı şey gibi işte yani.
Celestial diyorsun.
Ha, mesela Celestial'ımsı ama bunlar daha farklı. Mesela atıyorum daha soyut bir boyuttaki varlıklar diyelim olarak konumlandırabilirsin.
Ya girdin zaten. Evren olarak da girdin oralara.
Zaten öyle konumlandırmalısın. Çünkü mesela komşu dediğin adam senin yani sokak ağzı muhabbet çevirip duruyor.
<laughs> Ya Allah'ım ne kadar salakça ya.
Tamam mı? Yani sen ölümsüz.
Ya ben bu diziyi izleyince en çok ne dedim biliyor musun? İnsanoğlunun din uydurmaması neden lazım? İşte bu dizide olan olay.
<chuckles> Evet.
<laughs> İnsanoğlunun din uydurmaması lazımmış demek ki falan dedim ya.
<chuckles> Evet.
Yok gökyüzünü çeviriyoruz. Gökyüzünü çeviriyoruz.
Ay o sahne artık şaka Gibi bir sahne o ya.
Lan sen Tanrıysan gösteremiyor musun lan? Ne biçim tanrısın oğlum sen?
Aynen öyle abi ya.
Bir kere ben bu diziye en çok nereden uyuzum biliyor musun? En çok uyuz olduğum şeyi söyleyeyim sana. Hani ben beyaz kıyafet giyen Batman izleyecektim abi. Ne anlatıyorsun sen bana ya?
Hı. Ona hiç girmediler zaten.
Evet.
O hiç işlenmedi.
Ama öyle dedim demediler mi? Bu karakter böyle bir karakter yani aklı yerinde olmayan.
Ya sözde Khonshu da öyle diyor. Benim intikam savaşçım olacak mısın? La bir göremedik şu intikam savaşçısını. Nerede bu intikam savaşçısı?
Ya biz timsah kadın avlıyoruz bütün sezon. Onu arıyoruz.
Aynen öyle.
Bir tane yani bir kere bu dizi şey israfı. Oscar Isaacs ve Ethan Hawke.
Oyunculuk israf. Ethan Hawke.
Ya bu kadar iyi oyuncuyu yani bu kadar saçma sapan bir şeyde oynatabilirsin ya.
Evet. Ve evet yani o senaryoları gene ellerinden gelebildiği kadar döktürmüşler.
Abi çok iyi oynuyor ikisi de. Ethan Hawke falan müthişti ha.
Çok iyi oynuyor. Müthiş oynuyor. Zaten var ya bak o oyunculuk olmasa, Ethan Hawke'ın o oyunculuğu olmasa yani ikna olmam mümkün değil benim o karaktere.
Sonra Ethan Hawke'a şey yaptırdılar. Bastonla ışık attırdılar.
Yani çok iyi oynuyor Ethan Hawke. Bayağı iyi oynuyor.
Çok çok iyi. Çok çok iyi yani. Bence Oscar Isaac'ten bile iyiydi bak onu söyleyeyim.
Yani evet ben ya Oscar Isaacs de bayağı bayağı iyi.
Ondan bile iyiydi ama bence. Beni daha çok ikna etti mesela.
Hmm,
Harbi davasına bağlı bir herif falan gibi hissettiriyor. Marvel filminde ben niye bunu istediğim ya?
evet.
Marvel filmi lan.
Hı.
Ha şimdi söylediğim şeye çelişkili bir şey söylemek de istemem. Birazdan
Senaryodaki tek tutarlı güzel şeyi Ethan Hawke'ın karakter mizacı. Onu söyleyeyim yani. Senaryodaki tek düzgün şey. Şeyden dolayı diyorum bunu. Hani timsah kadın çıkıyor. Sen diyor senin terazin dengeli değil, ölmeyi hak ediyorsun. Adam da direkt hiç sorgulamadan diyor ki o zaman ben de ölmeliyim. Al benim canımı diyor. Yani net.
işte evet.
Heh.
Evet. İkna ediyor beni yani.
Tek takdir ettim.
Aynen.
Ha, evet şey buydu. Onun dışında abi bak tamam bir dünya ya oluyor zaten biz Marvel'ı mantığı için izlemiyoruz yani bu net.
Ama bu kadar da değil ya.
Sen tanrımsıdan kastım şey yani üstün varlıklar da yazıyorsun ve bunları izletiyorsun ve ben bundan da hiç rahatsız değilim üstün varlık izletme açısından yani.
Evet abi ben cumartesi sabahı çizgi filmi gibi izliyorum bunları ya.
Ve aynen öyle ben seviyorum da bile. Hatta ben mesela ölümsüz yazılan varlıkları da izlemeyi çok severim yani ölümsüz karakterleri. Hoşuma gider. Yani genelde beceremezler ama onu da söyleyeyim yani. O ölümsüzlüğü mesela burada. Yani ölümsüz varlık bunlar sözde. Khonshu'da bir sokak ağzı gidiyor yani. Saçma sapan şey karakter motivasyonları var tamam mı? Yani koskoca sen ölümsüz varlıksın. Binlerce yıldır yaşıyorsun ve motivasyonların aşırı dandik yani. Hiçbir şeylere oturmuyor. Ama tamam bunlara bile ben hepsini okeyim abi. Ben bunu izleyeceğim çıtır çerez Marvel şeyi olarak. Ya arkadaş sen niye Afterlife'a giriyorsun ya? Ya sen kimsin ya?
<laughs> Onu diyorum ya.
Çünkü ha, yani Afterlife'a girdiğin anda sen bir anda benim evrenimin dini var diyorsun.
Evet abi onu diyorum bak başta onu söyledim. Yani onu demeye çalıştım.
İşte evet. Hı hı.
Biz dindarız ama bununla kıyaslamıyorum derken bunu ama sen bunu buraya getiriyorsun yani. Diyorsun ki bu dinler var yani.
Ya, ya hayır yani şöyle bu din ha onu diyeceğim.
Öyle mi? Thor ölünce ne oluyor abi?
Bu din var ne demek bir de? Yani bu alemin hakikati budur diyorsun abi sen.
E sen ama bir önceki filminde Eternals'ta her şey yalan, her şey yalan.
Anladın mı?
Meğersem bütün dünyalar yakıt olsun diye yap.
Hı. Ha.
E ne anlatıyorsun oğlum sen bana ya?
Evet.
Ayrı ayrı şeyler de bunlar, bir deme. O zaman evren deme.
Ha. Hı.
Bak nasıl DC öyle bir an onu anlatıyor, bir bunu anlatıyor. Hiçbirinde birbirine bağlamıyor.
Şimdi bak, evrene bak abi. Bir gezegenin yumurta olduğu <chuckles> bir şey var, tamam mı? Yani bir düzen var ve bunların hepsini yaratmış olan bir varlık var, tamam mı?
Bir değil. 5-6 tane bir de.
Çok tabii hani şey Celestial olarak işte yaratıcılar var.
Gerçi bir tanesi mühendisti, doğru, evet.
Sonra Eternals'ı girmiyorum yani Celestial'lardan bahsediyorum. Koca koca yaratıcılar gezegeni de yaratıyor, yumurta olarak yaratıyor, insanları yaratıyor, şeyleri yaratıyor, o evrimleşen varlıkları yaratıyor, Eternals'ları yaratıyor. Hey hey gidi hey. Ondan sonra bir de gidiyorsun Mısır bölgesinin bak <chuckles> Mısır bölgesindeki tanrılar sözde. Neyi yarattığı belli değil. Tamam mı? Yarattığı bir şey yok ortada. Bir de avatar seçmek zorundalar falan. Çapsız, çapsız bir tanrılar.
Avatarları da bir boka yaramıyor.
Ya evet.
Bir şey yaptılar, mahkeme sahnesi.
Ya o çok rezil bir sahneydi ya.
Bu adam işte Ahmet'i geri getirecek. Hayır getirmeyeceğim. Ha tamam o zaman.
<chuckles> Hayır bir de onu da geçtim, tamam mı? Hadi orada bilmem ne. Bir şekilde geçiştiriyorsun. Ulan arkadaş bu Amit neye okunmuş da koskoca yani Osiris, hey gidi bilmem neler.
Hayır.
Tamam mı?
<laughs> Mitolojiyi de bir araştırıp öğrenmemişler yani sanki.
Avatarlar hiç yok abi, hiç yok. Geliyor orada asadan klasik Marvel büyüsü pıt atıveriyor, tamam mı? Osirisler mi ölmüyor? Hepsi ölüyor gidiyor. Hey maşallah hey, sizin yazacağınız senaryoya tüküreyim ben. Ha bir de şey ne oluyor yani?
Kendileri niye gelmiyor oğlum bizzat?
Hadi gelemiyor diyelim, anlamadım da.
Hayır, gelmemeleri için bir sebep yok ki.
Hıh.
Gelememen için seni böyle taşa çevirmeleri lazım.
Ha, evet, aslında şöyle bir durum var yani komşu gelebiliyorsa senin de gelebiliyor olman lazım.
<laughs> Ortalık karışmış ya. Ra'nın falan gelmesi lazım, anladın mı hani?
Ya Evet yani.
Hani Mısır'da gerçek manada 30 metrelik timsah iskelet kuşa böyle aa diye vuruyor böyle yani, tamam mı?
<chuckles> Hımm.
Godzilla'ya dönüştü.
Evet. Evet.
Sen bana, ben her şeye geçtim ya. Sen bana ne anlatıyorsun abi? Ne anlattın sen bana?
Ha bak, işte bu saçmalıklar bile umurumda olmadı da. Kardeşim sen ölen insana cennet cehennem çıkaracak sen kim köpeksin ya?
Ya adam oradan dönebiliyor bir de yani.
Mısır.
Hani hayır benim işim bitmedi.
Ya dönebiliyor bir de ya.
Benim işim bitmedi. Steven! Steven kalk! Falan.
Tasvir ettiği şeye de tüküreyim, tamam mı? Senin cennet cehennem anlayışına da tüküreyim. Bak bu sözde mitolojiden alıyorlar, tamam mı? Mitoloji böyle sığ bir şey değil kardeşim. Mitoloji bunları bayağı ayrıntılı bir şekilde açıklıyor. Ve yani en azından kurgu bir evren olarak hoşuna bile gider yani ikna şey olursun böyle, tamam mı? Bazı sebepler sonuçlar var, öyle diyeyim. Bunun ne cehennem anlayışı? Kuma gidiyorsun da donuyorsun orada cehennem bütün adam çocuk tecavüz edecek orada. Ondan sonra gidecek orada kumda bir şey oluverecek.
Bir de şey, şöyle bir şey var.
Hı.
İstihdam da ediyor seni cehennem. Mesela o gemide bir sıkıntı çıkarsa <laughs> diye üzerlerine saldırıyorsun.
<chuckles> Evet. Evet, evet.
Bir de yani hani şeyin de bitmiyor yani.
Evet. Bir de <coughs> Muazzam cennet anlayışı da var.
Buğday tarlası.
Gladyatör buğday tarlasında takılacak bizim oğlan.
<laughs> Evet ya.
Yani her çizgi romanda olan her boku da koymak zorunda değilsin yani.
Saçma sapan bir şey. Bir tek öveceğim şey şu.
Evet.
O da hani başta da söylemiştik. Legion'ımsı bir şey var ya. Ben Legion gibi dedim ya başta. Sonra gerçekten Legion gibi oldu ya 5.
Hı. Evet.
bölümde.
Hı.
Yani 4. bölümün sonu 5. bölüm.
Ya zaten bunu ilk bölüm koysaymış Legion çakması deyip tarumar edeceklermiş herhalde.
Denmesin diye yapılmış sanki biraz da. Evet.
Evet, öyle bir durum.
Ondan sonra ki yine de en çok orada keyif aldım. O işte geçmişini öğrenmemiz, bunun nasıl çift kişilik kazandığı.
Aslında şey anlamında çok tırt. Yani ben artık bay geliyor bana şey anlamda. Yani ya bu akıl hastanesinde olmayıversin bir kere de. Ha bu başka anlatacak yer mi yok yani?
Ya hesapta onun hayal gücüne göre şekilleniyor ya orası.
Ama bunda şöyle rahatsız olmam. Hem karakter zaten mental karakter. Mental rahatsız olan karakter. Yani o yüzden de psikiyatrik şeye uygun. Bir de yönetmenliği de iyi o bölümün.
Evet.
Yani güzel çekmiş hakikaten.
Bak öveceğim şeyleri söyleyeyim. Şimdi bir sürü kötü şey söyledim.
Hı hı.
Bir, müzikler çok güzel. Müzikleri çok beğendim.
Hı.
Müzik yani ana tema müziğini şu an kafamda şey yapabiliyorum yani.
Hı. Çünkü yani Mısırlı bir yönetmen var. Herhalde müzik seçimini de o yapıyor.
Evet. Aynen öyle.
Ondan kaynaklı bayağı, evet.
Müzikleri de galiba zaten Mısırlı biri yapıyor. Yanlış biliyor olabilirim.
Hı.
Şey güzel. Prodüksiyon tasarım güzel. Yani kıyafetler, CGI falan bence çok güzeldi. Hakikaten.
Yani ben gene Moon Knight'ın CGI gözükmesi bana çok şey değil.
Ya en azından hani gerçekçilik olarak değil belki ama biçim, tarz olarak ben etkileyiciydi yani.
Ondan hoş değil. Ha, biçim, tasarım olarak güzel, evet.
Aha. Aha. Ve oyunculuklar yani bize ana karakterleri gayet iyiydi.
Evet. Hı.
Ben buralarda ikna oldum. Hoşuma gitti yani. Hakikaten helal olsun dedirtti bana.
Ya ben Mısırlı kızın bile yani çok atlı deve bir oyunculuğu olmamasına rağmen kast olarak yine de beğendim yani şey olarak. Okey yani.
Sen ilk Mısırlı süper kahraman mısın? Evet, ben ilk süper kahramanım. Çabuk o Coca-Cola Ramazan bayramı Ramazan sofrasını derhal terk edin. Birazdan burada kertenkeleyle kavga edecek falan. Ya şu diziyi Daredevil gibi yapsaydın. Sokaklarda adam dövseydi.
Evet.
Sonra da öğrenseydik ki meğersem biz bunları mafya sanıyorduk ama bunlar meğersem Mısırlı bir tane tanrıya tapıyorlarmış deseydik.
Küçült abi hikayeyi. Küçült.
Ama o tanrıların kafa göz birbirlerine dalmalarını hiç görmeseydik.
Hmm. Aynen.
Khonshu'yu hep ses olarak duysaydı deseydik ki bu akıl hastası mı?
Aynen.
Gerçekten hani bir tanrı gibi bir şey var onunla mı konuşuyor?
Hı hı.
Yoksa bu gece gidip incir ağacının dibine işedi de çarpıldı mı?
Hı hı.
Cinlerle mi konuşuyor?
Hı hı. Bak şey olarak da ton olarak da mesela şöyle harika bir görüntü çıkıyor mesela. Bir yarı Daredevil dediğin gibi. Hem harika bir mesela yani sokak
İlk iki bölüm öyleydi çünkü.
o da öyle değil ya. Çok soft bir şey aslında. Yani keyifli de olsa izlemesi. Orada keyifli olan daha çok hani Blackout oyunları, Blackout şey oyunları falan. Yani orada Daredevil gibi intikamcı bir savaşçı gösterirsin bize.
Özellikle bayağı bir ciddi 2, 3, 4 bölüm. Biz tatmin oluruz onunla. Hep sokakta geçer hikaye. Arada da korku öğesi olarak durmadan Khonshu'yu falan görürüz, tamam mı? Ve onu hep böyle belli belirsiz, karabasan gibi geldi gitti bilmem ne falan görsek al sana mükemmel bir Moon Knight dizisi ya.
Aynen.
Başka bir şey gerek yok ki.
O kadar ya, bu kadar.
Moon Knight.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yazarsınız. Soru bile sormayacağım. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar.